İtalya'dan bomba iddia. Jose Mourinho Fenerbahçe'ye. Son dakika spor haberi, İtalyan basınından futbol dünyasını sarsacak bir iddia geldi. Calcio Mercato'daki flash haberde, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaybetmesi halinde Jose Mourinho'yu takımın başına getirebileceği ileri sürüldü. İşte yaşanan gelişmelerin detayları. Dünyanın en seçkin teknik direktörlerinden Jose Mourinho'nun yeni kulübünün Fenerbahçe olabileceği iddia edildi. Süper Lig şampiyonluğunun kazanılamaması halinde Kanarya'nın teknik direktör değişikliğine gideceği öne sürüldü. Calcio Mercato'da Maurizio Russo imzasıyla yayınlanan haberde, Fenerbahçe'nin İsmail Kartal'dan memnun olduğu ancak şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırması halinde hoca değişikliği yaşanacak, en güçlü aday Fenerbahçe. İtalyan gazetesi, Sarı Lacivertli kulübün ilk hedefinin ise Mourinho olduğu ileri sürüldü. Haberde, Roma'daki görevinden ayrılan 61 yaşındaki Portekizli çalıştırıcının önünde Manchester United, Chelsea, Newcastle, Al Hilal, Al Nassr, Napoli ve Juventus seçeneklerinin yanı sıra Fenerbahçe'nin de güçlü bir aday olarak yer aldığı vurgulandı.